Bu dosyalar ne dosyası? Şöyle göstereyim bakın, bunlar AK Parti'nin çok maaşlı bürokratları. Bunlar onların dosyaları işte burada. İçinde üç yerden, dört yerden, beş yerden maaş alanlar var. Tabii onların da maaş aldıkları yerler de değişiyor. Ben güncelliyorum onları. Aldıkları rakamlar değişiyor. Onu saklamaya çalışıyorlar, etmeye çalışıyorlar. Neticede size söyleyeceğim şey şu. Yani Fahrettin Altun, onun oğlunun kurduğu şirket, edindiği servet açısından bakarsak bence oldukça başarısız. Ortalama bir AK Partili üst düzey yöneticinin ailesine göre o kadar e, ihaleye girmeden iş alabilen, o kadar e, istediği gibi servetini artırabilen, teşvik alabilen, her türlü devletin imkanının önüne serildiği bir insana göre bence başarısız. Yani şimdi Bina, Binali Yıldırım'ın oğlu gemi alıyor. Daha henüz bu gemi de alamamış anladığım kadarıyla. Yani bir uçak alamamış, helikopter alamamış. Yani Lamborghini'si var mı, Porsche var mı, Ferrari'si var mı bilmiyoruz. Yani dolayısıyla şu anki haliyle ben onu e, başarısız buldum. Diğer AK Partili kurnaz e, böyle e, yandaş zenginleş, zenginleşenlere göre. Ha, ama kime göre çok zengin derseniz, geçinmek için çırpınan, çocuğuna bir okula giderken ayakkabı almaya çalışan, e, yani bir hiç ev alamayacağının artık farkına varmış olan bu AK Parti düzenindeki genç arkadaşlarıma göre evet bambaşka bir yerde. Ama yani onlar o bir farklı bir jargonla bunu söyleyeyim. Yani haram yiye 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 ne olacak yani? Yani netice itibariyle bu devran dönecek, dönüyor. Çünkü Türkiye'de olağanüstü günler yaşanıyor. Ben olağan süreçlerin içinde AK Parti'nin genel gidişatı istediği yöne çevirebildiğini düşünüyorum. O yüzden bazen bu olağanüstülüklerin yaşanması, bu aşırı hırslarıyla, kaybetme korkusuyla maskelerinin düşmesi ve hiç de savunulamayacak duruma gelmelerinin bazı fırsatlar da yarattığını, insanların gerçekleri görmesi konusunda fırsatlar yarattığını düşünüyorum.